Medyaskop gündemden herkese merhaba. Bugün 22 Mayıs 2020 Cuma, ben Tamer Durak. Sağlık Bakanlığı koronavirüs salgında Türkiye'de gelinen son durumu her zaman olduğu gibi internet sitesi üzerinden ve Twitter hesabından açıkladı. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre dün Türkiye'de 33.633 test yapıldı, yeni vaka sayısı 961 oldu. Son 24 saatte 27 kişi yaşamını yitirirken 1003 kişi ise iyileşti. Toplam test sayısı 1.729.988'e, Toplam vaka sayısı 153.548'e, toplam ölümlü vaka sayısı ise 4.249'a çıktı. Entübe edilen hasta sayısı 424, yoğun bakımda yatan hasta sayısı 820 olarak açıklandı. Toplam 114.990 kişi ise tedavi görerek iyileşti. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu dün toplandı ve Murat Uysal başkanlığında her toplantıda olduğu gibi bu toplantıdan da faiz indirim kararı çıktı. 50 bas puanlık ölçülü bir faiz indirim kararı çıktı. E, ee, stream yatattığımızda her pazartesi ve cuma olduğu gibi Kara Portföy Genel Müdürü Ümit Kumcuoğlu var. Ümit Bey hoş geldiniz. Merhaba. Ee, Ümit Bey hemen isterseniz Merkez Bankası'nın faiz indirim kararını nasıl buldunuz? Piyasalar nasıl karşıladı? Onunla başlayalım. Şimdi zaten piyasaların beklediği bir e, gelişmeydi. 50 bas puan faiz indirimi. E, tabii hani dövizde fazla bir şey olmadı ama zaten e, biraz aktif yönetildiği için kur e, bu ara. Hani çok, çok derin bir e, kriz algısı olmadığı müddetçe fazla da bir şey e, olmuyor. Hani bu konuda ekonomik açıdan bir yorum yapmak gerekirse açıkçası ben hani niye faiz indirimi yaptığımızı e, anlamış değilim. Sanırım ekonomistlerin ve piyasa oyuncularının çoğu da e, anlamış değil. Hatta bugün e, Vefet Gürkaynak hocanın ilginç bir e, tweet'i vardı. Merkez Bankası'nın enflasyonun işte tarihi seviyesi çartında yüzde beşlik e, hedef çarta girememiş. Yani çartın altı yüzde altı tepesi de yüzde on altı mı ne neyse işte daha yüksek bir yerde yüzde beş tablonun içinde dahi değil. Yani kendi hedefini tablosuna koyamamış Merkez Bankası. Yani onun için Merkez Bankası'nın e, tam hani ne yapmaya çalıştığını kimse e, anlamış değil. Yani öyle bir e, faizi düşük tutma eğilimi var ve bu eğilimle tutarlı bir e, adım attılar ama hani içinde bulunduğumuz e, ortamda faizin inmesi Türkiye'de ekonomiyi hızlandırır mı? Açıkçası pek hızlandıracağı kanaatinde değilim. Şu e, problemden dolayı şimdi Türkiye'nin bir dış denge problemi var. Bu da genel bir tasarruf açığının e, bir fonksiyonu. Yani Türkiye e, dış e, kaynak bul, e, bulmadan büyüyemiyor. Çünkü yeterince iç tasarruf yapamıyor. Niye Türkiye içeride yeterince tasarruf yap yapamıyor? Bence bunun çok önemli yapısal ve psikolojik bir sebebi var. E, tasarruf sistemine başta devlet olmak üzere güven e, geleneksel olarak düşük olmuştur e, Türkiye'de. Bunun e, etkiliğini e, görüyoruz. Şimdi böyle bir durumda zaten Türkiye'nin büyüme hızını belirleyen e, tasarruf olanı bir yerde. E, yani yeterince kaynak bulamama sıkıntısı var Türkiye'de. Hani böyle bir orta mesela 2001'den sonraki e, gelişme çok enteresandır. Devlet yüzde altı buçuk faiz dışı fazla vermeye başladı ve yüzde devletin yüzde altı buçuk faiz dışı fazla verdiği ve bütçeyi çok sıktığı bir ortamda büyüme patladı. Nasıl oldu bu? Hani devlet bu kadar e, ayağını yorganına göre uzattığı e, halde nasıl ekonomik büyüme arttı? Çünkü devlet e, tasarruf olanını arttırmıştı o tarihte. Türkiye'de de tasarruf oranı büyümenin önündeki e, limit olduğu için tasarruf oranı e, iyileşince büyüme de hızlanmıştı. Şimdi hani böyle bir ortamda faizlerin inmesi tasarruf oranını düşürücü bir şeydir. Türkiye gibi kaynağın kıt olduğu bir ülkede de tasarruf oranının düşmesinin çok hayırlı bir etkisi olmaz. O bakımdan hani pek, e, ekonomi büyütücü yönde bir etkisi olacağını söyleyemiyoruz. Burada şunu sormak istiyorum. Acaba bugünkü bu indirimler, ardarda arda yapılan indirimler önümüzdeki dönemde bir faiz arttırımı gerekirse Merkez Bankası'nın elini rahatlatabilir mi? Tabii o kesin. Yani Merkez Bankası e, belki de politik olarak bak işte gerektiğinde indirdik sonra da arttırırız diyebilmek için bunu yapıyor da belki olabilir. Açıkçası Merkez Bankası'nı çok yakın Takip eden birisi değilim, Onun için e, çok detaylı da bir yorum yapamayacağım ama hani e, söylediğiniz faktör e, mantıklı geliyor. Yani faiz indikçe e, çıkması da e, belki e, kolaylaşabilir. Şimdi hep bu imkansız üçleme ve bu konudaki bizim devletin tutumundan bahsettik son birkaç haftadır. Yani hem faizi e, hem kuru yönetmek hem de serbest sermaye hareketlerini e, ne müsaade etmek bir arada yapılması çok zor bir e, işlem. Ekono açık ekonomilerde e, genelde bunların ikisini seçmesi söylenir devlette. De. Biz burada istisnai bir şey deniyoruz. Hiçbirini tam seçmiyoruz. İşte üçün ikisini seçmek yerine üç dengeyi de iki bölü üç olanında yapmak gibi özetleyebileceğim değişik bir şey uyguluyoruz. Belki de literatüre gireceğiz e, bununla. Yani faizi genelde tutuyoruz ama işte bazen de arttırıyoruz. İşte dövizi genelde kontrol altına tutuyoruz ama bazen de bırakıyoruz. Sermaye hareketlerini de e, yasaklamıyoruz ama işte polisiye tedbirlerle kısıtlamaya çalışıyoruz. Böyle bir e, iki bölü üç oranında üçünü de tutmak gibi bir politikası var e, devletin. Hani o bağlamda eğer e, kur tarafında e, olay e, beklenmedik, şekilde olumsuz giderse faizin tekrar artırılabileceğini tahmin ediyorum ama e, arttırmamak için e, bir gayret içinde olacaktır merkez bankası Türkiye ekonomi yönetiminin uzun süredir dünya piyasalarında sıvapla ilgili de hamleleri var ardarda arda. geçtiğimiz haftalarda e, BDDK swap konusunda bankaların limitlerini e, neredeyse sıfırlamıştı, çok çok düşürmüştü. Arkasından iki kuruluşta, bunu siz de açıklamıştınız uzun ve detaylı bir şekilde, e, Türk lirasının swap işlemlerine kapatmıştı, e, swap'a. E, o iki kuruluşa şimdi e, swap yetki, swap'ta yeni olanaklar tanıdı BDDK. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Valla mecburi bir hareketti. Yani e, geçen günkü kararın yan etkileri düşünülmemiş. Öyle anlaşılıyor. Onun için de beklenmedik çok olumsuz bir etki yarattı. Yani aslında e, sadece Euroclear ve Clearstream arasındaki bridge işlemleri etkilenmişti. Yani e, BDDK, Türk bankalarının yurt dışı kredilerini sınırlayınca Euroclear ve Clearstream'de Türk bankalarından kredi kullanamaz hale geldi e, anladığım kadarıyla. Bunun şöyle bir yan etkisi oldu. Paranız Euroclear'da ise, yani bunlar iki büyük saklamacı kurumu dünyanın Euroclear'da tuttuğunuz parayla Euroclear'da işlem hala mümkündü. Clearstream'de tuttuğunuz parayla orada işlem yapmak da mümkündü. Türkiye'den bu kurumlara para göndermek veya geri çekmek de bu mümkündü. Ama paranız bir taraftayken diğer saklamacıda işlem yapmanız sıkıntıya girdi. Niye? Çünkü esasen ne oluyor o durumda? Sizin bir taraftaki paranız olduğunu bilirse öbür taraf o paranızı teminat kabul edip ve sizin o paranızı gönderdiğinize dair talimatınızı gördüğünde sizin işleminizin önünü açıyordu kendi e, takasında. Tabii esasen olan muhtemelen para yola çıktığında ara dönemde Türk Bankasından borçlanıp işlemi gerçekleştirip para dönünce o borcunu kapatıyordu. Yani küçük bir miktar TL borçlanma gerçekleşiyordu. Bu borçlanma imkansız hale gelince bridge işlemleri durduruldu. Fakat bridge yani e, ikili işlemlerin durdurulması yanlış anlaşıldı dış piyasada. Ve TL'nin konvertibilitesinin tamamen kalktığına dair bir e, yanlış anlama döndü piyasada. Ve bu çok ciddi olumsuz etkileri olabilecek bir şeydi. Bunu görünce e, bizim e, kamu kurumları tabii ki gereken önlemi aldılar ve bunu aştılar. Ama maalesef e, zarar da yapılmış oldu. Yani Türkiye'nin e, TL'nin konvertibilitesini durdurmanın eşiğinde olduğu algısı ortaya çıktı dünyada. Ve bunu düzeltmek çok kolay olmayacak. Yani zaten e, şu anki hani politika üreticilerin e, yurt dışı TL piyasasına olan antipatisini ben yanlış buldum. Şundan dolayı yani TL'nin yurt dışında e, dolaşması ve sık kullanılır bir para birimi olmasının uzun vadedeki faydası Türkiye'ye Yani hep konuştuğumuz gibi Türkiye çok ciddi cari açık veren bir ülke. Şimdi Amerika'da çok ciddi cari açık, açık veren bir ülke ve bunu kimse kafaya takmıyor. Niye Amerika'nın cari açığı önemsiz de Türkiye'nin cari açığı önemli? Çünkü Amerika cari açığını dolarla finanse ediyor. Doları da istediği gibi basabiliyor. Ha şimdi Amerika rezerv para olduğu için zaten hani kendisi fazla bir şey yapmadan da bu e, içinde bulunduğu bir rahatlık. Ama Amerika dışında da cari açığını rahat finanse eden ülkeler var. Hani bunun İngiltere'si, Japonya'sı hatta bugün işte daha e, yani ufak ve gelişmekte olan ülkelerden terfi etmiş olan pek çok e, ülke var. E, eğer e, paranız convertible ise cari açığınızı kendi para biriminiz bazında fonlamanız mümkün olur. Hani bugün... İngiltere'de de Avrupa Birliği'nden çıktığı halde çok derin bir ekonomik krizle karşı karşıya olduğu halde niye eksi faize gidebiliyor? E çünkü kurum seviyesi önemli değil. Çünkü zaten hani yeterince pound bazında fonlama var. Yani istediği gibi kendisini pound bazında fonlayabiliyor sistem. Ve ee bu da ee paranın convertible olması ve ee mahbul bir para birimi olmasıyla gerçekleşiyor. Türkiye aslında buraya çok yaklaşmıştı. Yani Türkiye'nin 10 yıl vadeli TL e, kağıtları yurt dışında dolaşıyordu. Yani e, Japon ev kadınları diye bunun şakası yapılır. Japon ev kadınları veya İtalyan dişçilerin tuttuğu 10 yıllık TL bonolar sayesinde işte bu swap yoluyla bizim bankaların fonlamasına dönüşüyordu. Ve bizim bankalarda konut kredilerini bu şekilde ucuza veriyorlardı. Yani aslında biz sadece cari açığımızı değil, Türkiye'deki konut kredilerimizi bile e, yabancıların TL bazında 10 yıllık fonlamalarıyla yapabiliyor. Bu bence çok mükemmel bir şey. E, fakat sizin kendi para biriminizden 10 yıl yurt dışında borçlanmanız için para biriminizin yurt dışında rahat alınıp satılması lazım. Yani biz e, bir yerde e, bu e, kısa vadeli TL e, piyasasını boğarak uzun vadeli TL'yi de yok ettik ve bizim ee, artık yurt dışı finansmanımız sadece dolar bazında olabiliyor. Hani bunda doğrudan sermaye yatırımını geçtim. Eğer borçlanacaksak TL olarak borçlanmayı tercih etmemiz gerekirdi. Ama biz şimdi kendimizi dolar bazında borçlanmaya muhtaç ettik. Gereksiz yere. Bu da hani Türkiye'nin e, finansman, dış finansman kapasitesini de etkileyecek. Çünkü tabii her ülkenin doğal olarak kendi para birimi cinsinden finansman kapasitesi Dolar cinsinden finansman kapasitesinin üzerindedir. Yani Türkiye'nin e, ne kadar dolar borcu olduğunu insanlar takip eder. Bu rakam yükselince endişe yaratılır falan filan. Bu limitler çok da açılamaz. Halbuki TL cinsinden Türkiye'nin e, yurt dışından borçlanma imkanı sonsuz eğer alacak insan bulursanız. Şimdi böyle bir piyasa varken bunu yavaş yavaş büyütmek ve 10 yıllık TL borçlanmayı uluslararası piyasanın önemli bir unsuru yapmak ve bu sayede Türkiye'ye kendi para birimimiz cinsinden sermaye çekmek mümkündü. Epey yolda gidilmişti ama bunu tersine çevirdik. Yani kuru tutma uğruna e, bu piyasayı yok ettik. E, yani maalesef bunun da zaten büyüme üzerindeki e, negatif etkilerini göreceğiz. Şimdi dünyada küresel bir kriz var ve ticaret hacmi de düşüyor ama diğer taraftan Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaptı ve Türkiye'ye ithalatın daha da zorlaşacağını söyledi. Halbuki bildiğimiz kadarıyla Türkiye zaten e, ithalatı e, yapmasını sebeplerinden birisi ihracat. Çünkü ihracatı ithal ikameri yapan bir ülkeyiz. Bu nasıl olacak? Bir de ben burada şunu merak ediyorum. Türkiye kendi ithalat kotalarını kısarken, e, Türkiye'nin ticaret yaptığı ülkeler buna nasıl müsamaha gösterecek? Onlar da aynı şekilde kendi ithalat kotalarını kısmayacak mı? Şimdi bunu ikiye ayırmak lazım. Avrupa Birliği ile olan ilişkiler ve diğerleri. Şimdi Avrupa Birliği ile olan gümrük birliği bizim ihracatımızın da önemli bir kanalı. Eğer Avrupa'ya tarifi uygulamaya falan kalkarsak bu bizim ihracatımızı çok derinden etkiler. Ve açıkçası cari açığımızı da Avrupa'ya karşı vermiyoruz. Onun için cari fazla hani diyelim petrol üreten ülkelere ve Çin'e karşı... Cari açık vermek için Avrupa'ya cari fazla vermeye çalışıyoruz. Cari fazla vermemizin en kolay olduğu yerle e, aramızı açmak çok yanlış olur. Hani zaten şu anki hukuki düzende bu kurallar Avrupa Birliği'nden gelen mallara uygulanmayacak. E, geriye ne kalıyor? E, Orta Doğu e, zaten savaşlardan dolayı Orta Doğu ticareti kalmadı. Artı orada biz zaten net ihracatçıyız. Ee, yani Orta Doğu'dan e, bir hani petrol dışında kayda değer bir şey de ithal etmiyoruz. Çin tabii çok önemli. Çine e, bunu uygulayabiliriz. Hindistan'ın payı artıyordu. Ona belki uygulanabilir. Amerika ile de Türkiye'nin ticareti zaten çok düşük. O e, çok kayda değer bir miktar değil. Çin konusu da bir kritik. Yani Çin bu iş er ya da geç Dünya Ticaret Örgütü'ne gidecektir ve Çinlilerin iki karşı hamlesi olacaktır. Birincisi Malları Avrupa üzerinden göndermek yani sonuçta Avrupa'dan Türkiye'ye giren mallar e, gümrükle olmayacaksa bu istisnai vergilere tabi olmayacaksa Çin'den malı Avrupa'ya çekip oradan Türkiye'ye gönderilebilirler. Ve o hani diyelim ki biz gümrük vergisini 30'a çıkardık Avrupa'nın 10 biz 30 alacağımıza Avrupa'nın 10 almasıyla biter bu. Yani gümrük birliğini kullanarak etraftan dolanabilir e, bu mallar. E, i̇kincisi de tabii Çinliler bizi Dünya Ticaret Örgütü'nde şikayet edecektir ve hani o tabii yavaş işleyen bir süreç ve Amerika'nın son zamanlardaki hoşnutsuzluğundan beri hani Dünya Ticaret Örgütü de biraz işlevini yitirmiş durumda ama hani bir takım etkileri olabilir onu göreceğiz. Bir de herhalde sanıyorum Çin'e bir yerde bir baskı uygulanacak bununla. Yani eğer Türkiye ile cari fazla vermek istiyorsan bunu finanse edeceksin kardeşim. Hani o masada nasıl sonuç verir? Hani Çinliler genelde böyle şeylere pozitif bakıyor eğer ciddi bir ihracat varsa masada. Hani şu anda bununla ilgili elimizde bir veri yok ama hani masaya oturulduğunda hani Türkiye'nin Çin ile olan cari açığını Çin'in finanse etmesi talep edilebilir mi? Ve burada Çin devletiyle bir ilerleme sağlanabilir mi? O mümkün olabilir. Ee, ama daha işte ne bileyim Japonya, Kore falan gibi ülkelerin çok böyle bir şeye gireceğini e, tahmin etmiyorum. Ee, yani sonuç olarak e, Türkiye'de e, biz 24 Ocak 1980'de bundan e, 40 yıl önce e, bir karar verdik. Yani İtalik amici politikanın sonuna geldiğimizi düşündük. İtalik amici politika yanlış değildi ama 60'ların 70'lerin dünyasında önemli bir politikaydı. Yani bugünün dünyasında çok da mantıklı değil. Yani biz ihracatımızı arttırarak bir yere varmamız lazım. İhracatı arttırmak için e, gerekli yapısal önlemleri almıyoruz. Başarıyı teşvik etmiyoruz. Sürekli başarısızlığı teşvik ediyoruz. Kuru da üstelik e, serbest bıraksak oradan belki biraz katkı alabilir ihracat. Onu da yapmıyoruz. Yani sonra da polisiye tedbirlerle ithalatı azaltmaya çalışıyoruz. Şimdi Hani bu Avrupa Birliği, Gümrük Birliği mevzusunu bir kenara bıraksak zaten e, Türkiye'nin önemli e, bir kısım ithalatının ara malları olma meselesi var. Yani ihracat yapabilmek için bir miktar ithalat yapmamız lazım. Hani bu ithalatın azalmasını zorlaştıracak. ve Bunlara vergi mergi koymak bizim ihracat maliyetlerimizi arttırabilir. E, hani keza bu petrol fiyatlarının düşmesi yani 10 dolar 20 dolara kadar petrol inmişken devlet stratejik hamleler yapabilirdi. Yani bir sürü petrol şirketi var etrafımızdan. Bunlardan bazıları satın alınabilirdi veya stratejik petrol rezervi çok artırılabilirdi. Ee, o tarafta swap yapılabilirdi. Yani şimdi devletin düşen petrol fiyatlarını uzun vadede e, avantaja çevirmek için bir hamlesini görmedik. Hani bunlar çok daha faydalı olabilirdi e, tahmin ediyorum. Hani bu e, polisiye tedbirler büyük ölçüde e, bence biraz iç tüketime yönelik. Yani işte bakın bir önlem alıyoruz işte panik yapmayın mesajını içeriye verecektir. Ama ne e, dış ticaret e, konusunda ne de finansal piyasalar konusunda çok büyük bir etkisi olacağını sanmıyorum. Karaportu Genel Müdürü Ümit Kuncuoğlu çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Böylece Metaskop Gündemin bugün de sonuna geldik. Bizi izlediğiniz, vakitleriniz için çok teşekkürler. Pazartesi aynı saatte görüşmek üzere.